Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. PlayerUnknown's Battlegrounds oynuyoruz ve yanımda Oyunsal T V'den Mendo ve Anton var. <laughs> Beyler hoş geldiniz.
Welcome Anton.
Thank you.
Arkadaşlar Anton e, yabancı bir arkadaş.
Thank you, my friend.
Oyunda tanıştık. Bu arada Sarp'ın bilgisayarında hala problem var. Serinin devam etmesi için bugün böyle bir üçlü şekli yapacağız. Çok garip bir video olacak arkadaşlar. Anton, e, welcome. Anton, ne yapıyorsun koçum ya? <laughs> Welcome dedik lan. Ben, Mendo, Mendo nasıl anlaşacağız oğlum benim Tanzanya İngilizceyle?
Anton, you are the best. Come on. You know the game. Come on.
Where we where we jump?
<laughs> e, Yasmaya da inelim mi?
Jump? We jump? No?
Blue.
Blue blue. E, jump jump jump.
Jump.
Jump man.
Abi gözünü seveyim, bu İsveçli çılgın çıktı abi.
What the hell? Anton. Oğlum bak, Yasmaya ineceğiz, adamları indireceğiz. Yalnız adam anlamıyor ki oğlum beni.
Siz nereye at atladınız abi?
Abi biz Yasmaya da indik ya.
Okay.
Sen neredesin Mendo?
Ben Anton'layım ya. Anton.
Anton. Ne haber koçum?
Anton, I need you.
<laughs>
<laughs>
Anton.
Ulan ya.
Hello.
Hello.
You are black? What the f... Abi
Abi, abi silahları toplayın hadi çabuk. Arkadaşlar bugün yabancı bir elemanla girdik. Ee, Anton'la biz oyunda tanıştık abi. Dedim gel bakalım sen bayağı prosun. Beraber oynayalım. Yalnız adam pro falan değil arkadaşlar. İsveç'in bildiğiniz noob'u. Yani dünyadaki tek noob ben değilim.
adam.
Değil mi Mendo? Yani.
Abi öldüm.
A, <laughs>
<laughs>
Mendo ne iş?
Anton. Anton.
Yes.
Lan oğlum herkes ölüyor. Ne iş lan?
Anton.
What?
Abi Anton sattı.
Nasıl sattı abi? Anton, Anton nasıl sattı oğlum?
Abi Anton sattı abi. Benim...
Nasıl sattı ya?
Anton <laughs> abi, abi Anton bir baktım önümde zannettim, bir baktım başkasıymış abi.
Oğlum Du-, Dula, Dulax diye biri vardı. O, o, o da o, onunla birlikte mi girdin sen? Ne yaptın ya? Anton.
What did you say? I can, I can't I can't almost hear you.
Um, e, a, another player killed me bro.
Oh shit.
Tulax
Anton, e,
e, to kill me but
where are you? Where are you Anton?
The, uh, I'm in the, the house. I I don't know where.
E, gayet güzel açıkladın Anton. Evdeymiş adam. Mendo. <laughs> Nice explain. Lan oğlum doğru, doğru mu? <laughs>
<laughs>
You are in the house uh, and okay, I coming.
Abi
Where are you? Tell me where you are.
Ee, I am in the house too.
<laughs>
<laughs> Ulan ya, olaya bakar mısın? Mendo.
abi çok. Efendim abi.
Mendo nasıl taklaya geldim be oğlum ya?
Abi çok pis taklaya geldim ya.
Neyse abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Mendo, intikamını alacağız kardeşim. Problem yok. Ben şuradan iki x alırım.
Anton.
Anton, I am coming.
I come to you.
Okay.
But I don't have a very good gun. I don't have a shotgun.
Ee, I have two gun and nice. M on altı var bende koçum. Sıkıntı yok. Alayını alırız. Do you understand me Anton?
<laughs>
No.
Anton.
<laughs>
You are the last hope. Anton.
You win this.
Vallahi abi seni seni satıyorum ben şu an Anton'a.
Abi hayırdır?
Son umut sensin dedim yani, bilmiyorum artık.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Tackle.
Anton, Anton benden de noob oğlum.
Let's go. I have already checked this house.
Anton, are you noob?
Ak, ak.
I'm big noob.
Ak.
You are big noob.
Yes.
<laughs> No, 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 no.
No. You are alive. I'm dead. Ben, ben ölüyüm lan. Ben sen noob olamazsın.
No, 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 no. I am big noob.
You're the biggest noob.
Yeah, yes,
Takla.
He is,
biggest. Yes.
Tak.
you know, noob king, takla king.
Takla King. You know Takla?
Yeah.
Where is the, what is the mean?
Ee,
Takla noob king.
Yes. No. <laughs> Adam öğrenmiş. Adam öğrenmiş ya. Ya Allah cezanı vermesin ya.
abi adam seni iki dakikada çözdü. Adam seni iki dakikada çözdü abi.
Abi adam iki dakikada çözdü bizi ya. Ya ama bak ben hayatta kalacağım, ben de Anton ölecek. Bak şimdi arkadaşlar, bana Noob King dedi ya. Şimdi ben hayatta kalacağım. Anton ölecek. Ve burada kimin kral olduğunu göstereceğim arkadaşlar. En azından Anton'dan iyi oynadığımı göstereceğim ya. Değil mi Anton?
What?
<laughs>
I have a hard time hearing what you say.
He's challenging you, Anton.
Are you challenging me?
He say I kill them all and Anton, I, I will be better than Anton.
You, <laughs> you
I am, I am in the... Lan oğlum şimdi bak çok çok öküzce bir İngilizceyle konuşacağım bak.
Say for it.
I am in the life more than you in this game. Okay? Challenge. Abi anlamadı adam ya. Hiç an-
Abi, abi ben de anlamadım. Galiba ben e, buranın yabancısıyım ya.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar.
Neyce konuştum ben ya.
Olaya giriyoruz. Bu arada arkadaşlar Sarp'ın bilgisayarı halen bozuk. Düzeldiğinde o da aramıza katılacak. Çünkü sürekli oyundan düşüyor. O yüzden
Oh, there's player, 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 player.
Ama oyun var.
Okey, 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 okey.
Right there, right there. Oh, he's in the house.
Okey.
Sağa girdi sağ.
Hmm. Aa, vurduk bu.
One knocked out. There's one more.
Lan oğlum bomba atma. Bomba atma.
Knockout.
A
Abi kapının oradan knockout, tamam mı? Hemen sağda kapıda. Öldü
Aldı mı?
They're down.
adam.
Aldı lan herif. Helal olsun.
Both down.
Yeah, both down. <laughs>
İkisi de öldü.
Oo süper. Anton.
Yes, my friend.
Hmm, good. Good shot.
You too.
Not.
<laughs>
<laughs> You watch my video.
Yes. I will see uh, afterwards uh, when you kill them.
Okay. Okay. Ee, şimdi.
Arkadaşlar yarım yarışmayı Anton kazandı. <laughs> İki kill ile.
<laughs> Şu an şu an baya baya indirdi adam
<laughs>
Oh,
ya. Sıkıntı yok.
Oo. Selim abi gel.
there's ammunition for you.
Scar var. Scar gel. Scar var gel adama gel.
Scar mı var? Oo.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Nerede lan? Nerede lan? Nerede lan? Nerede lan?
Geri dön, geri. Koridora gel sağa. Sağa git.
Tamam. Oo. Thank you my friend.
Do you need ammunition?
Scar.
Thank you.
Do you need the ammunition for it?
Ee, Anton e, Scar means Scar e, is shooting on Turkish.
Nice. Scar them. Let's scar them all.
Scar.
Scar.
If I have scar, I scar.
<laughs> İngilizce ders öğreniyoruz abi resmen.
Şey, I, I have scar, I scar.
<laughs>
We say it,
Anlamadı oğlum espriyi zorlama.
I have scar. I scar.
Ben <laughs> ben de adam anlamadı oğlum espriyi lan. Manyak herif.
Abi anlaması gerek söyledi abi.
<laughs>
Mendo, it's, it's fucking with me right
Do, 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 eh, <laughs> do you know what, what I mean? Eh, scar means on shooting.
Shot diyeceksin oğlum. Shot diyeceksin. Scar ne?
Shot. Shooting.
<laughs> I have scar, scar diyor herif.
<laughs> That word scar means shooting on Turkish.
<laughs> Anlamaz oğlum. Oğlum bak çok deli scar'ım var.
Çok.
Harbi sıkarım bak ha.
You know, I have scar.
Şimdi ben bunun bunu bunu İngilizce olarak anlatsana. Hadi bakayım ben de. Anlat lan.
Efendim?
Bunu İngilizce olarak anlat. Bak.
Abi anlatmam.
Oğlum bak bende scar var. Çok deli sıkarım ha. Hadi bakalım.
I have a scar. I shooting like
<laughs> Oğlum çok komedi geçiyor şu an bu bölüm ya. Bizim bizde bir tane daha eleman var ha. Dulax diye. Hadi bakalım.
Abi bak çok ciddi söylüyorum. Se- Seven Ne Yapmaz şarkısı var ya. Gel öldür bu ömür böyle tükensin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu Scar'ı uyarlayacağım bir dakika.
Aynen ya. <laughs> Oğlum çok.
Scar, Scar böyle çeker.
Ulan ya. Abi. Anton.
now. We have our friend here. We should go to our friend and see how he's doing.
Okay, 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 okay. I follow you.
Straighter.
Bak.
What the hell?
Kill him. Anton.
Anton bak oğlum sana sana Türkçeyi söktüreceğim oğlum bak.
Scar.
Harbiden söktüreceğim Anton. Türkçeyi öğreneceksin oğlum.
Anton öldür lan.
Harbiden bak.
Abi aklına girelim, öldürelim şu yandakini ha.
Oğlum niye öldürüyorsun? Aa, karşıda. Aa, I see one. I see one.
Okay. Nerede? Sağ sol. Left.
Yes, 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 yes.
Ah, ah. Gördü gördü.
Aa.
Uf, çok iyi.
Oh shit, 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 shit.
Adam.
I'm very low.
Oh, don't die.
I need to heal, I need to heal.
Anton.
Five seconds, hold on. Don't die, don't die.
Okay, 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 okay. Okay.
Fall back, fall back.
Okay. Go, go in the house. Go in the... Ha, okay, okay. No problem. <laughs> Adamın aklını karıştırıyoruz ya. Anton bak ileride oğlum bak. Şeyden çıkabilir ha ona göre.
Abi, abi giderken sağda, dönerken solda abi.
<laughs> Aynen bak bakkal var ya ileride.
<laughs>
Aa, lan.
On the left.
I, yeah, I can see it.
Oh, oh, oh.
Ama hesap bizim abi sol sol yap. Bizim adam bakıyor.
Ölmedi mi abi?
Abi sen soldan dolansana.
Aynen aynen ben oradan bir gideyim ya. Doğru.
Nasıl?
Nerede nerede?
Abi bizim adam
Oh no, I'm knocked out, knocked out.
Okey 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 okey.
abi rushla.
Help me.
Abi.
Help.
Solunda solunda abi solunda. Gördün.
Nerede lan solunda? Allah cezanı ver. Görmedim ki. Dur kaçtım kaçtım kaçtım.
Vallahi ama.
Ben de bir dakika kafa karıştırma oğlum.
Ha.
Dur. Oğlum kurtarın beni. Lan kurtarın beni. Allah cezanızı vermesin kurtarın.
Bizim adam herkes hepsini öldürdü ha.
Anton koçum benim be. Adamsın be. Yalnız biz diğer eleman pro çıktı ha. Rıza baba.
You are the man bro. You are the man. You are the man. Lux.
Thank you. Thank you bro. Thank you bro.
Bak bak. Dur bakayım. Selim abinin hemen loot'a koşmuş olması lazım. Şu an.
Yok yok yok. Bir dakika dur. Enerji içeceği.
Aha.
Yok abi dur. Ya çok hıyar gibi abi burada açıkta şey yapıyorum. Bir dakika dur ya. Mendo dur oğlum kafa karıştırma lan terbiyesiz herif.
<laughs> Terbiyesiz.
Senin yüzünden kaybettim oğlum. Ben normalde proyum arkadaşlar biliyorsunuz yani. <laughs>
Ben beni çevirmen olarak işe aldığını ifşa etmeyeyim burada şimdi yani.
Değil mi? <laughs> Okay, okay, thank you bro.
Take, take Red Bull.
Okay. Aa bir dakika lan biz alanın dışındayız bayağı.
O o you guys are dead. O o.
Go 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 go. Ee, you can see any car
You need, you need car.
or motorcycle or anything.
Yes, we soon need to go uh, a bit further uh, south.
We need go.
Abi iki dakikanız var, koşabilirsiniz aslında.
Aynen aynen. We need go. We need go. Oo, baya baya iyi gidiyoruz ha şu an.
Abi yalnız
Ya elemanlar bizi kurtardı.
Scar muhabbetinden sonra şu an videoyu devam izliyorlar mı acaba?
<laughs> Hiç bilmiyorum abi, hiç bilmiyorum.
Ben onu düşünüyorum yani.
Arkadaşlar bir tane de Alex diye biri var.
Do you hear?
Onunla da tanıştık. O İspanya'daymış şu an. O da geldiğinde böyle dörtlü yaparız değil mi? Mendo. Güzel olur.
Aynen yaparız abi. Geziyormuş herif ya. İspanya, İspanya geziyormuş ya.
Ya kafasına göre takılıyor ya.
Abi İskandinavya'ya mı taşı, taşı, taşısak?
Alex de ama şey gibi Rus aksanıyla konuşuyor değil mi İngilizce?
Oo diyor ya. Mendo Baba diyor.
Mendo Baba.
<laughs> Mendo
<laughs> Baba. Yalnız arkadaşlar Anton'un Menderes deyişi var. Direkt aksan Türk. Ee, can you say please Menderes Anton?
Menderes.
Bak gördünüz mü?
Bak.
Arkadaşlar baya baya
Bak.
Menderes.
<laughs> Menderes.
Anadolu Türkçesi konuşuyor.
<laughs> Abi bence var ya Anton Anadolu'lu da işte çok eski
<laughs>
Menderes Baba.
zamanlarda gitmiş. Bak Menderes baba diyor.
Arkadaşlar.
Right.
Biraz daha sağda abi. Biraz daha sağda aşağı doğru.
He's behind the tree. He's behind the tree. Shit. Uh, a whole team.
Okay, okay, okay.
Oh shit.
Daha da aşağıda.
Okay, okay.
Oo.
Run, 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 run. Okay. Gör. Ah! Ah!
They have sniper.
Anton! Anton ölemezsin Anton! Oo, alayımızı kestiler. Dulax taklaya geldi. Ben de. Anton da abi. Taklaya geldik. O zaman hadi bir tur daha çevirelim beyler. Mendo Reis geliyor musun kardeşim?
Geliyorum abi. Ee, bu arada bu taktik benim değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu taktik benimle yakından uzaktan işi olmaz.
<laughs>
Bir kere o taktiği verdik. Sarp'tan Selim abiden yemediğim laf kalmadı. Artı dis yedim. Farklı farklı videolar.
Aynen. Aynen abi.
Yemezler. Geçeceğiniz o işleri.
Abi Anton Anton indirdi bizi buraya, bakalım ne olacak göreceğiz.
Son. This place okay bro.
Anton var ya. Anton var ya bak senin yüzünden
Yes.
Evet.
ölürsem, senin yüzünden ölürsem oğlum var ya elli video sana diss atacağım. elli video.
Abi Anton yüzünden ölürsek yüz elli video dahi ben diss atabilirim. Bu arada M on altı buldum abi.
Oo çok güzel. Yalnız ben bu binaya ilk defa iniyorum ha.
Demir. Anton. Vallahi.
Aynen. İlk defa iniyorum lan. Daha önce görmemiştim burayı.
Anton. Anton.
Do you find the guns?
I have a nice gun.
Nice, nice.
Nice gun. Bende de su tabancası var ya. I have water gun.
Keleş de buldum abi.
Fındık fıstık atıyor.
Keleşnikov.
Anlamadı değil mi lan? Water gun deyince.
E, wo-,
Yani espriyi çözemedi değil mi?
you find a water gun. Ha.
He means that was joke.
Anton, Anton.
I don't understand.
Yes.
Ya benim silahlar fın, fın, fındık fıstık atıyor ya.
Just, just leave it on.
Anton.
What?
Abi Anton'la biz koalisyon yaptık. Unut sen onu.
Bir dakika, bir dakika. Anton. Benim silahlar fındık fıstık atıyor abi.
Yes, yes.
Gözünü seveyim. Güzel bir silah yok mu ya burada?
What the fuck are you saying?
<laughs> Adam anlamadı. <laughs> Anton.
Yes, yes.
You listen me carefully, please.
I listen.
And I want tell to this. Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar la pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Biz buraya araba alışverişi için geliyoruz. Artist martist gelmez bize o işler. Ee, ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Sabah soğuyu yiyip akşam geçip gideyim eve.
Can you tell me?
Yes, I understand.
<laughs> Adam anlamadı. Artist, artist dayı var, artist dayı. Artist, artist uncle.
Artist uncle.
Yes.
Artist uncle. He meant, he means car selling.
Artist.
<laughs> Car selling.
Ee,
Car selling ne abi? Ya Allah
abi araba sat, satış dediler işte abi. Satış.
<laughs> Allah cezanı vermesin. Car selling diyor ya. Abi çok deli motorlarım, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi, geldim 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 rahat rahat.
Mendo Reis gel bakalım. E nerede? Anton nerede lan?
Anton'a abi nereye, nereye gidiyorsun? Anton yukarıda kaldı abi, nereye gidiyorsun?
Anton! We are coming!
Abi gitme.
Pick me up.
Volkanın ortasındayız. Gözünü seveyim abi.
<laughs>
Abi sal sal. Sal ineyim. Sal ineyim.
İnemezsin ben de artık bittin.
Abi sal. Abi.
Old MacDonald sixty-one iya iya o.
<laughs>
Lan oğlum dur. Şşt.
Ve kar kar doksan sekiz L S yiyen Selim abinin dramı.
Anton sen de var ya az taklacı değilsin ha. Neyse.
Anton.
Anton, you are taklacı.
Yes. Takliji.
Yes. Anlamadı arkadaşlar.
Taklacı Anton.
What is Takliji?
Nope.
Takla. Hadi açıkla abi.
Uh,
Takla. Hadi açıklayabiliyorsan açıkla. Hadi bak.
uh, is Parende. You know Parende? Okay. I, I, I okay, okay.
Parendi.
Uh, I can see this.
Selim abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, öleceksin.
Okay, I am Takla King and Takla and Takla and Takla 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 and this. <laughs>
Nasıl açıklama?
Ulan ya. Çok deli açıkladım ya.
If you jump, look, look, Anton, Anton, look.
Yes, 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 yes. I look.
If you jump like that and
<laughs>
Wow.
you're behind coming from uh, the here, you're behind your ass. <laughs>
Ben de uğraşma oğlum istiyorsan ya. Allah cezanı vermesin.
If you fail,
Car, do you hear the car? There's a car right behind us, behind us.
arkamızda abi.
Go kill them, kill him, kill him, kill him.
Okay.
They're just here, I think.
Abi nerede bunlar?
No.
Yeah, he's there. You can see him?
Okay okay I see.
He ran the other way.
Abi alan daraldı ama. Alan daralacak.
Daralacak da bir dakikası var. Where is he?
You wanna go kill him?
Anton?
He's on the other side.
Okay.
He's on the other side of the hill, I think.
Okay okay. We kill him.
Yeah, let's go.
I don't see.
Uh, it's, it's uh, over here. I go to the left side. You go. He's there.
Okay okay I see I see. Ulan I see diye diye
Anton öldü abi.
Yeah, he's dead. He's dead.
adama adama çaktık mermiyi. Hadi bakalım.
Where is the an an another one?
No, I don't think he, he was the only one, I think. I'm not sure.
Abi sekiz x'i çaldım.
Cover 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 cover.
Abi dört abi o sekiz x'i çalana you you have eight x.
<laughs> Yeah,
<laughs>
No.
yeah.
No.
Mendo, Mendo gidelim.
Eh, can I take S K S?
Mendo gidelim. yirmi sekiz saniye Mendo gidelim hadi.
Abi S K S'yi aldım.
We need go man. We need go.
Okay, okay, wait.
Take the med.
Okay, I I see I see uh, S S South.
med. Yes, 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 yes.
Yes.
Don't shoot. We have to run. Don't shoot. We have to run.
Okay.
Abi S K S aldım yerden.
Valla. Süper.
Hmm.
Süper.
Biliyorsun S K S ile iş yapma kabiliyetim var.
Aynen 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 yapıştıralım abi. Hadi bakalım.
Abi çok stresliyim şu an.
Aynen ben de ya. Yapıştır. Arkadaşlar çok deli olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Player announce.
Oh, car. I hear car voice.
Okay. Voice. <laughs> Okay mi?
<laughs> Oh, he's alone. He's going. But there are more people uh, to the south. The ones you saw, Takla.
South. Okay.
I, I can't see them right now, but they're there somewhere.
Okay, okay, okay.
Bana sıkıyor olabilir.
Abi yirmi beş kişi hayatta. Hepimiz aynı yere çömmeyelim lan.
Ben şu ağacın şuraya gidiyorum.
Tamam. Abi şey geldi.
Abi.
Ben biraz ilerleyeceğim.
Ne geldi?
Biraz ilerleyeceğim ben.
Abi ben bir enerji içeceğim ya.
Tamam.
Benim hiçbir şeyim yok çünkü.
Tamam. Okey.
You see him on the mountain? He's up on the mountain.
Okay.
You see him?
Ee,
Um, on the left, right, top. Ah, I see him. I can shoot.
He's almost at the top.
nerede lan o? Nerede? Ha gördüm gördüm.
Vuruyoruz abi. I shoot one.
Aa ben öldürdüm lan.
Hey.
Oha.
Çok güzel abi.
<laughs>
Üçlü.
Oha hem de Red Dot'la öldürdüm ha.
Triple pack. Triple pack. Çok iyisin abi.
He's dead, he's dead, he's dead, he's dead, he's dead.
Ah. One, one is shooting. One is shooting. Where are they?
I don't know.
Oha Red Dot'la arkadaşlar.
Let's push.
Bu manyak bir kill'di. <laughs> Biraz bala geldi ama.
Abi temiz ya. Abi çok temiz oynuyoruz şu an.
Abi Red Dot'la öldürdüm biliyor musun?
Tabi buradan yani bu mesafeden bilmiyorum abi. İmkansız bir atış gibi duruyordu.
Abi.
Ah! <clears throat> Lan!
Ne oldu abi?
Abi sıkıyorlar.
Nereden? Nereden?
Abi herhalde herhalde south south south.
I can see them.
Abi. Dur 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 dur.
Mountain.
Ha gördüm gördüm. S E S E.
Abi nereden sıkıyorlar?
S E'den abi vurdum adamı, bayağı bir vurdum.
We soon, soon we have to run as well.
Oradan mı?
S E S E S E S E.
S E mi?
S E abi.
Abi göremedim ben onları ya.
Ya şeyde çim, çimlere saklandı. Anton, you can see him.
I see, I see one.
Abi on altı kişi hayatta kaldı beyler.
Abi pushluyorum.
Hadi bakalım.
Pushladım biraz.
Abi ağacın yanında.
You have to run, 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 run.
S E S E.
You have to run. You have to run, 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 run,
Oh, okay, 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 okay.
Where, where are they?
run. They are south.
I see one, I see one.
Check the so inside.
Ah, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Evet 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 açıkta kalacağız.
Lan çabuk, çabuk.
Abi dağın arkasına hemen. Hemen dağın arkasına abi.
Çabuk, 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 çabuk oğlum.
Hemen dağın arkasına. Geç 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 geç.
Abi son anda attım kendimi.
Abi var ya dağ, dağın üzerinde olur mu ya bu?
Here. Careful, Takla.
Okay. Ee, I C A S, I, I C S, S and go to S E.
They're right in front of you.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar şu an on bir kişi hayatta ve abi şu an var ya baya baya bir olaya girdik yani ha.
Abi aynen abi. Ve birinci olma olasılığımız bile var şu an.
Abi yukarı doğru mu çıkıyorsunuz siz? Dur bir dakika ben de sizle geleyim ya. Lan Allah cezanı vermesin. Şuradan ben bir ağrı kesici kullanacağım.
Şu an bu tarafı ben sağ solu bir kestim hani. Kim var kim yok diye.
Abi e, S E'den birileri çıkıyordu yukarı ha ona göre.
T'den mi?
Aynen.
Peki.
on bir kişi hayatta. on bir kişi hayatta, ben şunların alayını kullanacağım abi.
Dur abi.
otuz dört saniye kaldı.
Şu el bombası yer mi acaba ya?
Abi. Lan oğlum çabuk çık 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 çık. Ölmeden çık. Çabuk. Mendo çıkabiliyor musun oradan?
Abi çık çık çık. Abi çıkabiliyorum. Az çok.
Lan oğlum zıpla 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 lan zıpla lan.
Çıkıyor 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 çıkıyor.
Allah cezanı vermesin, zıpla oğlum.
Arkadan abi gel ya arkadan dolanıyor gel gel.
Tamam tamam tamam.
Gel gel buradan çıkıyor. İnşallah.
Tamam.
<laughs>
Anton, can you see him? Anything?
They're coming, they're coming, they're coming, yeah, they're coming.
Gördüm abi.
Abi aldık, tamam. Sık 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 on kişi.
Abi o kili artık bana verin abi.
His friend is coming, his friend is coming.
Abi o kili artık bana verin.
Abi bu tepede birileri olmalı. Lan çabuk çık.
Yukarıdan geldi abi, yukarıdan. Hemen yukarıdan üstünüzde. Up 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 up. Up up. Çok güzel abi.
Oha buradaymış, tamam.
Tek mi? Tek mi? Tek mi?
Mendo. Oha sekiz kişi hayatta.
Beni kaldırıyor.
İki takım var sadece.
Abi beni kaldırıyor. Abi etrafa bak, etrafa bak, etrafa bak.
Do you have medic kit?
Etraf.
Do you have medic kit?
Gel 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 gel.
I don't have, I don't have.
I don't have to.
You don't have.
Medikit'im yok.
Come, come, I
I don't have to.
Okay.
give you, I give you. Take care, take care. Take care.
Okay, okay.
Abi ulan birinci olacağız hadi.
Abi bu dost.
Fuck, kill him, kill him.
Abi dost atış yaptım, gel buraya.
Oh no.
İki kişiler. Abi indir, gözünü seveyim indir. Abi gözünü seveyim gel indir.
Dur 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 dur.
Abi iki ikisi de geldi.
Dur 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 dur.
Ölüyoruz. Ölüyoruz şu an.
Dur.
Öldük, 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 öldük.
Hayır. Tamam bir dakika dur dur dur. Lan lan Allah cezanı.
Aa, what the
Ah be. Kaçıncı olduk abi?
üç.
Uh, almost.
Kaçıncı? Takım sırası üç. Abi ilk üçe girdik. Abi üçüncü olduk be. Oğlum çok iyi lan. İyi, bir, bir takım ikinci takımız değil mi?
Abi bu ne demek oluyor biliyor musun?
Hayatta kalan ikinci takımız.
Hayatta bir takım e, bir takım hayatta kaldı.
Aynen. Süper olmadı mı ya?
Biz hayatta kalan ikinci takımız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir bölümdü. Efsane bir bölümdü. Çok komedi. Bayağı gırgır şamata geçti ve üçüncü olmayı başardık. Güzeldi. Çok eğlendik. Ee, beğenilerinizle birlikte arkadaşlar Battlegrounds serisi devam edecek. Mendo'nun gözünden de izlemek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka Oyunsal T V'de takip edin. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.